Deniz. Kardeş yani DC çağırıyoruz gelmiyorsun sesliye. Sonra geliyorsun. Sen niye gel bu aralar gözükmüyorsun yani bir şeyler diyorsun. Ayıp ediyorsun kardeş, eyvallah. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Beni niye DM'ye çağırmıyorsun? Ben çok üzülüyorum sen beni DM'ye çağırmayınca. Tamam mı?
Neden DM'ye çağırmıyorsun mesela?
He?
Hı?
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Playlistimin %80'i senin şarkıların değil. %75'i falan.
Spotify'da kimseye takip etmeyeceğini söylüyordu. Birini takip ediyor.
He. Ayıp ediyorsun.
Olsun, biz zaten senin fanınız. Olsun Deniz ya. Sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yoksa niye video çektiniz? Yarak diyecek ama.
Niye akıl veriyorsun? Belki düşünmeyecekti öyle. Orada öpüşüyorduk ya. Kafası karıştı onun orada. Burayı kesersin.
Evet, doğru söylüyorsun. Keşke yanımızda Engin de olsaydı. Üçgenimizin neyse.
He's gay. Öyle. Ya bak geçen DC'ye girdiğimizde diyordun ki yok diyorum hiçbir şey siklemeyeceksin diyordun.
Yapmış mıyız?
Siklemiyorum diyordun. Biraz öyle olmanın vakti geldi. Sigma ol. Tamam mı? Ne oluyor biliyor musun? Sıkıntıyla karşılaştın. Bitti. Bu kadar. Anladın mı? Saldın. Kendine baktın. ADS maçı izlemeye gittin.
Adana Denizli Spor Kulübü.
Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle.
Doğum günün kutlu olsun Deniz.
Kutlu olsun Deniz.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Deniz. Yeni yaşın mutlu olsun Deniz.